Bunun ne olduğu hakkında bir fikriniz var mı? Evet, nedir bu? Nedir ha? Bu çok özel formüllü bir fare zehridir. Bunu koklarsanız uykunuz gelir. Fakat fareler koklarsa bu kokuya dayanamazlar. Bu tozu bu şekilde serpersek bütün fareler saklandıkları yerden çıkarlar. Kokuya gelirler. Bu koku onları çeker. Bu köyün en önemli özelliği nedir? Ha? Rüzgarı tabii, rüzgarı. Ha? Şu rüzgar güllerini görüyor musunuz? Rüzgar bütün köyün içinden esiyor. Bunları rüzgarın yönünü kontrol etmek için koydum. Rüzgar deli gibi sürekli aynı yöne doğru esiyor. Oldukça hafif bir toz hazırladım ama her ihtimale karşı burnunuzu bir bezle tıkayın. Tamam mı? Bakın şefin evi köyün en yüksek yerinde. Hepiniz orada toplanacaksınız. Anlaştık mı? Tamam mı? Bir de sarı toz hazırladım. Bu tozun korkunç bir kokusu vardır. <laughs> Ama fareler bu toza bayılırlar. Bunu nasıl serptiğimi gördünüz. Fareler bu tozu izleyerek köyün dışına kadar çıkacaklar. Ve bir daha köye dönemeyecekler. Farelerden kurtulacağız. Sonsuza kadar.
Bunun işe yarayacağından emin misin?
Evet, yarayacak, evet.
<laughs> Ona güveniyorum. <laughs> Bence kesinlikle işe yarayacak. <laughs> Büyük abim çok beceriklidir de.
Es rüzgar, es. Es rüzgar. Uf.
İşte orada.
Şuraya Aman tanrım.
İşte orada. Fareler.
Farelere bak. Evet, hepsi gidiyor. Bu inanılmaz bir şey. Şuraya bak. Gördün mü?
Oo, oh, olamaz. Aman tanrım. Ne kadar çok fare varmış burada. Oh, oh, çok, çok hızlı gidiyorlar. Onlara engel olmalıyım. Çok hızlılar. Bu tarafa geliyorlar. Bu tarafa geliyorlar. Ah! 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 Oh! Oh! Yüklem! Sakın oraya gitme. Bu çok tehlikeli.
Ah! No? Oh. 2, 3.